Neymiş? Herkes ıslık çalabiliyormuş, Yağmur çalamıyormuş. Islık öğrenmenin yeri sınıf mı Mehmet Bey?
Müdür bey çok üzgünüm. Buradan çıkınca gösteririm ben ona ıslık nasıl çalınıyormuş. Bak şimdi olacak. Dilini katlayıp hızlıca üfle. Vay be. Derste çalma kızım bak ama maskara oluyoruz okul müdürüne. Tamam.
Yakaladım seni. Sen Mehmet Beylerin kızı değil misin? Demek sendin zillere basıp kaçan.
Ay yok ben şey...
Hiç boşuna nefesini tüketme. Akşam babana anlatırsın artık.
Anlat bakalım. Nasıl başardın yakalanmayı?
Ya baba kötü bir niyetim yoktu. Şaka yapıyorduk alt tarafı ama yönetici bey yakaladı.
Öyle bütün zillere basarsan yakalanırsın tabii. Birine basıp kaçacaksın.
Ya ne yaptın? Evde yine top oynamışsın. Babamın maketini kırdın, seni söyleyeceğim.
Bir şey olmaz. Japonla yapışır. Eskisi gibi olur.
Baksana yapışıyor mu?
Yapışmıyor.
Babam gelsin de sana dersini versin.
Ders bir. Topa burunla değil, ayağının içiyle vuracaksın, tamam mı? Bak şimdi böyle. Tamam, bugünlük bu kadar yeter. Hadi kaç, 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 kaç.
Aşk olsun Yağmur. Mahvetmişsin duvarları.
Ama seni çizdim anne.
Babam bir görsün de bak bakalım bir daha yapabiliyor musun?
Yap bakalım bir daha yapabiliyor musun? Hem zaten burada kimse görmez. Ama beni de çiz bu sefer, tamam?
Olur.